Rauf Denktaş, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varlık sebebidir. Rauf Denktaş bilgisiyle, becerisiyle ve inançlı iradesiyle bugün Türk dünyasında Türk ismiyle anılan ikinci bir devleti kuran şahsiyettir. Hayatı deyimi gerekirse fırtınalar içinde geçmiş bir şahsiyettir. Sanmayın ki Rauf Denktaş durduğu yerde Cumhurbaşkanlığına geldi. Hayır. Rauf Denktaş mücadelesiyle, inancıyla, çalışmalarıyla ve Kuzey Kıbrıs Türk'üne yaptığı mimandarlıkla, rehberlikle buraya geldi. Sıkıntı çekmedi mi? Öylesine sıkıntılar çekti ki Türkiye'de bile bir zamanlar Ankara'da bir otelde hapis demeyelim de rehin tutuldu. Zira Makarios Denktaş'ı istemiyordu. O bir kahramandı. Uzun zaman Ankara'da altmışlı yıllarda Yüksel Palas Oteli'nde bir odada ikamete mecbur edildi. Bir gün bu zorunlu ikameti sırasında bir davet aldı. Bu davet Adana'da Kıbrıslı bir aile çocuklarını evlendiriyorlardı. Evlendirmeleri sebebiyle Denktaş'ı şahit olarak davet etmek istiyorlardı. Dönemin yöneticileri buna izin verdiler. Merhum Denktaş Adana'ya vardığında gördü ki ortada bir düğün yoktur. Kendisini Mersin üzerinden Kıbrıs'a götüreceklerdir. Ve Denktaş Adana'dan Mersin'e, Mersin'den de tekneyle Kıbrıs'a gitti. Ama yanlış bir yere sis dolayısıyla çıktılar. Çıktıkları sahil Rumların sahiliydi. Ve orada kaçakçı gibi düşünülerek Rum polisi tarafından yakalandılar. Karakola götürüldüler. Karakolda Denktaş, ben Rauf Denktaş'ım deyince polisler mütereddit kaldılar. Hakikaten Denktaş mıdır diye. Bu arada Lefkoşe'de Bakanlar Kurulu toplantısı var.
Bakanlar Kurulu toplantısı sırasında Makarios'un önüne bir kağıt koyuyorlar. Diyorlar ki Denktaş adaya gelmiş galiba. Yakalamışlar ama tanınmıyor. O zamanki İçişleri Bakanı Yorgacis diyor sakın ha dokunmasınlar, biz geliyoruz. Gidiyorlar, bakıyorlar ki hakikaten gelen Denktaş'tır. Denktaş'ı tekrar Türkiye'ye iade ediyorlar. Büyük kahraman zaman zaman Türkiye'de de anlaşılmadı. O gün anlaşılmadığı gibi. Ama inatla, özenle, dikkatle Türk davasını savundu. Batılılar onun müzakere kabiliyeti için ona akvaryuma sokulmuş balina derlerdi. Mükemmel bir İngilizcesi, mükemmel bir zekası ve hazır cevaplı olan Denktaş bana göre seksenli yıllarda Kıbrıs Türk Federe Devleti'ni bizim o zamanki yöneticiye rağmen kurdu. Kıbrıs'ın bağımsızlığına giden yolu da kendisi açtı. Türkiye onun kıymetini pek bilemedi desek yeridir. Kimse alınganlık göstermesin. Ama o kendi öz iradesiyle Kuzey Kıbrıs'ın varlığını dünyaya kabul ettirdi. Siyasi hayatında her zaman hesaplı ve o nispette de Türk dünyasının başına bir şey gelmemesi için dikkatliydi. Onun düşündüğü Kıbrıs gerçekte o olmasaydı bana göre bugün bir Yunan adasıydı. Israrla, özenle, dikkatle bize Kıbrıs'ın Türk olduğunu, Türk dünyası için önemli bir yer olduğunu anlattı, anlattı, anlattı. Onunla kahramanlığına ait, ileri görüşüne ait bir ölçüyü sizinle paylaşmak isterim. Gümülcine bağımsız milletvekili Doktor Sadık Ahmet ona hayrandı. Onunla görüşmek istiyordu. Fakat Rauf Bey onunla görüşmesinin ona sıkıntı vereceğini söyleyerek amiyane tabiriyle yan çiziyordu. Ama Sadık Ahmet arkadaşımız ısrarlıydı. Aramızda kararlaştırdık. Rauf Bey İstanbul'a geldiği bir gün Doktor Sadık Ahmet Bey'i çağıracağız ve kendisini Denktaş'ta görüştüreceğiz. Mutabık kaldık. Rauf Bey bir gün İstanbul'a geldi. İstanbul'a geldiğinde Harbiye'deki ordu evinin en üst katında kalırdı. Biz Sadık'a telefon ettik. Sadık dedik, burada bir düğün var. Selanikli bir aile kızını evlendiriyor. Seni de nikah şahidi yapıyorlar. Atla gel. Sadık atladı geldi. O akşam saat beşte Harbiye'deki ordu evinin en üst katında o zamanki başkonsolos Muhtaroğlu, Engin Köklüçınar ve ben e, Sadık Ahmet'i Rauf Bey'in huzuruna götürdük. İçeriye girdiğimizde, kendilerini tanıştırdığımızda Engin Bey'le ben izin istedik. Siz görüşün diye. Hayır dedi Denktaş. Siz de buyurun oturun. Biz de oturduk. Orada çok şeyler konuşuldu ama önemli bir konu şuydu. Denktaş Sadık Ahmet'e, kardeşim dedi, ben Kıbrıs'ta Türk askerinin içinde yaşıyorum. Ama sen orada yılanla koyun koyunasın dedi. Senden rica ediyorum. Bir yere giderken iki arabayla git. Olur ya, bulunduğun araba bozulur ederse hemen öbür arabaya bin, o mahalli terk et. Mümkünse evinde birini yatır. Yalnız olma. Bu sözleri söyledikten kısa bir süre sonra Sadık Ahmet Yunanistan'da davet aldığı bir sünnet düğünde gitmek için kendi kullandığı arabayla yola çıktı ve bir traktörün kendisine çarpmasıyla şehit oldu. Aradan yıllar geçti. Kıbrıs'ta ya dördüncü ya beşinci İslam, İslam Şurası yapılıyor. Ben de oradayım. Dönemin Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Nuri Yılmaz tarafından organize edilen bu e, toplantıda Denktaş geldi, toplantıyı açtı. Gümülcine müftüsü kendisiyle görüşmek istedi. O da dedi ki görüşmek istiyorum ben de seninle ama izin verirsen dedi görüşmeyelim. Sebebini de dedi Akkan Bey'e sor. Gazeteciler bunu merak ettiler. Dediler Akkan Bey ne demek istedi Denktaş? Ben Sadık Ahmet olayını anlattım. O zaman Sabah gazetesi bu haberi manşetten verdi. Yedi yıl saklanan sır diye. Rahmetli Denktaş Cumhurbaşkanlığından ayrılmış. Derviş Eroğlu Cumhurbaşkanı olmuştu. Azerbaycan'ı görmek istiyordu. Fakat Azerbaycan bu konuda dikkat sarf ediyordu. Bir tarafta İran, bir tarafta Ermenistan, bir tarafta Rusya, bir tarafta Avrupa Birliği, bir tarafta Amerika. Bu ölçüler içerisinde e, o günlerde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bir mesafe muhafaza ediyordu. İlhan Bey'e, İlham Aliyev Bey'e bunu samimiyetle anlattık. Dedik ki o artık Cumhurbaşkanı değil, sade bir vatandaştır. Onun Azerbaycan'ı görmesine imkan verelim. O da o günün şartlarında bir üniversitenin veya bir derneğin kendisini Azerbaycan'a davet etmesini arzu etti. Bu davet yapıldı. Merhum Denktaş Bakü'ye geldi. Bakü'ye geldi ama kendisine A protokolü uygulandı. Yani eski Cumhurbaşkanı olmasına rağmen yollar kesildi. Arabası kortej halinde geldi. Kendisine kabuller yapıldı ve akşam da şerefine bir yemek verildi. Bu yemekte ben de konuşmacıydım. O gün Cumhurbaşkanı İlham Bey'e Marmara Grubu Vakfı heyeti olarak yaptığımız ziyaret sırasında efendim dedim, rahmetli babanız dedi ki biz bir millet iki devletiz. Ama zatenizin bu davetiyle şimdi ortaya çıktı ki biz artık bir millet üç devletiz. Kürsüde Cumhurbaşkanı'na arz ettiğim bu sözleri sarf ettim. Salon alkışladı. Yerime gelirken merhum Denktaş dedi ki Akkan, bu sözün patentini al. O bir vefa insanıydı da. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varlığının üzerine titrerdi. Ve özetle söylemek gerekirse bugün orada ay yıldızlı bir bayrak dalgalanıyorsa o Denktaş'ın eseridir.